Futbolun fıtratında bunlar var. Ben çalışanlarımın her zaman yanında oldum. Onlar benim için her zaman değerliydiler ve değerli olmaya devam edeceklerdir. Özellikle e, Hatay maçının arkasında e, Valerien Ismael hocamızın gönül kırıklığı içerisinde olması ve enerjisinin tamamen bitmiş olması sebebiyle e, kendisinin de bu fikri ifade etmesi nedeniyle Beşiktaş'ımızın menfaati açısından o da, ben de, Sayın Ceyhun Kazancı da ve yöneticilerim hepsi beraber e, bir kan değişikliğinin Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu konusunda hemfikir olduk. E, cevabı bu. E, bu, bu noktaya nasıl gelindi? Bu noktaya gelindi manipülasyonlar, hakem hataları, e, medyatik baskılar, e, bir şekilde dışarıdaki bütün etkenler e, bir araya gelerek bizim sağlıklı çalışmamıza maalesef e, engel oldular. Bunu açık yürekli ifade ettiğimde daha önce de ettim. Bunu da saklamaya da hiç niyetim yok. Tekrar söylüyorum. Sosyal medya üzerinden başlatılan ve daha sonra medyanın da eklendiği bir provokasyonun sonucunda Beşiktaş'ımızda bir huzursuzluk teknik kadro üzerinde yaratıldı ve sonucu da ister istemez bu şekilde oldu. Artık bunları tartışmanın bir anlamı yok. Oldu ve bitti. Önümüze bakacağız. Ben bugünden sonra geleceğe konuşmak istiyorum. Gelecekte Şenol Hocam benim çok inandığım ve güvendiğim biridir. Kendisiyle az evvel de ifade ettiği gibi on yıl içerisinde Beşiktaş iki tane şampiyonluk kazanmıştır. En çok kazananlardan biridir dediniz değil mi hocam?
Üç tane, evet.
Evet, üç tane. Dolayısıyla bir de çok değerli sevgili hocam Sergen Yalçın vasıtasıyla aldık benim başkanlık olduğum dönemde. Daha önceki dönemde de ikinci başkan ve futbol şubeden sorumluydum. Hocamla beraber çalıştım. Dolayısıyla üç tane şampiyonlukta emeğimin olması da beni ayrıca gururlandırıyor. Şenol hocamla sadece ve sadece çarşamba günü Hatay maçı dönüşünden sonra Valerien hocamla burada vedalaştıktan sonra kendisiyle ne düşüneceğini, ne düşündüğünü öğrenmek için çarşamba akşamı toplandık. Önce hocamla vedalaştım. Sonra yeni hocamla yola devam edebilmek adına çarşamba günü akşam bir araya geldik. Ve dün yaptığımız görüşmeler sonucunda da ee, nihaileştirdik. Mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Şenol Hocam'ın başaracağına inanıyorum. Öncelikle geldiğiniz ve Beşiktaş taraftarına sizin, sizlerin vasıtasıyla ulaştırabileceğimiz haberlere vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz karşınızdayız. Burada gördüğünüz ekip futbolla ilgileniyor ama koca bir kulüp var arka tarafta. Basketiyle, borcuyla, harcıyla, mali finansmanıyla, dernekleriyle, yönetimleriyle. Onun için yönetici arkadaşlarımla yol yürürken e, hep bizim birbirimize destek olduğunu ve olmaya devam edeceğini, üç yıllık seçimle geldik, seçildik. O süre bitene kadar görevin başında olacağımı buradan kamuoyuna açıkça söylemek istiyorum. Özellikle belirtmek istediğim konu şu. Şimdi Şenol Hocam'ın parayı çok sevmemden bahsettiğinden cihetle yola çıkar.
Şaka yaptım ha.
Tabii biliyorum hocam, sağ olun. Ben de onu fırsat bularak, hani siz sporcular böyle top ayağınıza geldi mi fırsatı evet.
Pas attım ha.
kaçırmazsınız. Ama benim de belirtmek istediğim bir şey var. Ben kendi param ve pulumla ilgili hiçbir zaman o parayı çok sevmedim. Ama söz konusu Beşiktaş Kulübü'nün parası olunca biraz elim sıkı oluyor. Bu da kamuoyunda iyi biliniyor. Başka türlü anlaşılmasın. Ee, ben parayı eşimle dostumla e, harcamayı severim. Ancak konu Beşiktaş parası ise maalesef çok dikkat etmek zorunda olduğumu biliyorum. Çünkü bugün tüm kulüpler sevgili hocam ve arkadaşlar biliyorsunuz ki ekonomik krizin içinde ve bunların sebebi de aslında sistemsiz, bilinçsiz bir şekilde popülizme dayalı yapılan harcamalardan olmuştur. Kamuoyuna bu arada bu mesajı da vermek istiyorum. Ceyhun Kazancı arkadaşımla ilgili konular gündeme geliyor. Ceyhun Bey'in görevi belli. Bugüne kadar ne yaptıysa onu yapmaya devam edecek. Özellikle bir sistem yerleştirmeye çalışıyorum geldiğim günden beri ve bu sistem siz de belki fark etmişsinizdir herhalde. Gelişigüzel transfer yapılmamalı, kulübün menfaatleri korunmalı, beş yıllık uzun kontratlar, milyonlarca eurolar olmamalı gibi gibi ve bunları yönetici ve e, menajerler bu işi yürütmemeli diye bir sistem getirmeye çalıştım. Bu sistemin de içerisinde bir parçasıdır Ceyhun Kazancı, yöneticilerim de bir parçasıdır. Sevgili hocam, değerli e, büyüğüm diyeceğim, abimdir. E, çünkü özel e, hayatımızda da birbirimize olan sevgi ve saygımızı e, kendisi ifade etti. Bunu da herkes biliyor zaten. Yani sonuç itibariyle biz bir sistemi oturtmaya çalışıyoruz ve ben bu sistemden gidene kadar da taviz vermeyi düşünmüyorum. Menajer yönetici ilişkisi bitmiştir. Bundan sonra bir sistem vardır. Bu kulüp idare edilecekse bir sistem dahilinde idare edilecektir. En azından ben buradayken benim stratejim bu olacak. Bunun da kulüplerin ayakta kalabilmesi için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi öz kaynakla ilgili e, bir taviz biz veremeyiz. Neden? Şunu müsaade ederseniz izah edeyim. Ama öncelikle bir şey vurgulamam lazım. Sevgili hocamızın da belirttiği gibi öz kaynak altyapıdan çocuk alıp A takımda oynatmak anlamına sadece gelmemelidir. A takım yarışmacı bir takımdır. Onun kendi ekonomik gerçekleri ve gerekçeleri vardır. Taraftarı vardır, mutluluğu vardır, rakipleriniz vardır. Asıl sorun her kişiyi alıp A takımda oynatmak değil, altyapıcı arkadaşların altyapıdan oynayabilecek arkadaşları yetiştirebilmeleridir. Onların yetiştiremediklerini üst yapıda birilerinin oynatmasını beklemek bence doğru bir strateji değildir. Dolayısıyla öz kaynakla ilgili düşüncem ta işi işin başında halledebilmek, yukarıdan birilerinin bunu çözüyormuşlu muşlu gibi hareket etmesi, milletin gözüne başka bir şey göstermesi gibi tarz ve tavırda olmayacağız. Özellikle belirtmek istediğim bir, bir konu daha var. Saygıdeğer hocam Beşiktaş'ta namağlup Avrupa Kupalarında başarılı olduğu bir süreç geçirdi. İki kupa aldı, iki şampiyonluk aldı, üçüncü yıldızı takılırken vesile oldu. Biz de buradaydık. Dolayısıyla bundan çok büyük gurur ve onur duydum. O tarihlerde de böyleydi. Bugün de benim aileme anlatabileceğim güzel hikayelerim var. İkinci başkanlık dönemimde, futbol şubeden sorumlu olduğum dönemde. Ee, ve şu andan sonraki hedefim de Sergen Yalçın hocamızla beraber aldığımız o süreçteki üç kupayı bu dönemde ve hocamla beraber tekrar yaşamak istiyorum, yaşamak istiyoruz. Hedeflerimizin içerisinde o üç kupayı bir kere daha, birkaç kere daha alabilmek olduğunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Ve taraftarın desteğinin çok önemli olduğunu biliyorum. Taraftarın sabırlı ve oyuncusunun, hocasının, yöneticisinin yanında olduğu bir süreç kendilerinden talep ediyorum. Etraftan yapılan yaygaralara, yanlış söylemlere katılmamalarını ve doğru yapılan eleştirilere de kulaklarımızın açık olduğunu, onlardan şikayetçi olmadığımızı da kamuoyuna buradan ifade etmek istiyorum.
Şu anda tüm eksikleri söylemek doğru. Dediğim gibi içine girip görmek lazım. Dışarıdan baktığınız zaman siz de eleştiri yapıyorsunuz veya sonuçlar alınamama sebepleri nedir diye baktığınızda, ben baktığım zaman sıralamadaki doğru değil. Çünkü hem maç eksikliği, maç fazlalığı, oynanan maçlar onlar çok önemli değil. Oyun ve atılan yenen gollere baktığınız zaman e, atılan gollerde üst sırada görünüyor. Her ne kadar hücumda tartışılsa bile ilginçtir. Tam tersine daha fazla gol attığı görünüyor. Ama daha da fazla gol yedi. Üst sıraya baktığınız zaman hemen hemen e, beş altı takım arasında en fazla gol yiyenler arasında. Bunun sebebini tek bir şeye bağlamak doğru değil. Takıma, e, savunmaya, orta saha, e, hücuma, kaleciye, ne bileyim işte sisteme. Hep bunlar kullanılabilir. Mazeret olarak söylenebilir. Ama ben o tarafında değil, nasıl bir yol gideceğiz onları gördükten sonra analizleri zaten yapılıyor. İşte ne bileyim fiziksel olarak övgüler var. Şimdi bir şey söylediğim zaman başka yere kayar. Takımın fiziği iyi deniyor ama şimdi fizik tartışılıyor. Yine sizler tarafından yine. Mesela iyi başlayıp kötü bitiyor. Bunlar neden? Önceki antrenmanlar mı, e, takımın temposunu ayarlayamaması mı, oyun şekli mi? Hep bunları göreceğiz. Sadece benim de yapacağım iş değil. Ben işin sorumlusuyum. Oyuncular benim gözüm, kulağım. Yani vücudun bütün organları iyi çalışması lazım. Ama tabii beyin hepsini yönetiyor. Ben beyin olmak istiyorum. Onlarla beraber yani orkestra şefi olmak istiyorum. Onlarla paylaşacağım. Yani onun sorunu da benim sorunum olacak. Onun yaptığı iş, iyi iş de benim başarım olacak. Başarısız da benim başarısızlığım olacak. Birlikte çalışmayı sağladığımız zaman zaten e, çok büyük bir asıl koromuz var sahada. Özellikle kendi sahamızda, tribünde. Seyircinin olağanüstü bir şeyi var, desteği var. Bütün bu koşullara rağmen onu gördük. Onu kaybetmemek lazım. Onu da gördüğüm için çok mutluyum yani şimdi bütün bunlara rağmen. Sahada oyuncular coşkuyla, coşkuyla oynuyor. Sadece şunu söyleyebilirim yani teknik analizi yapmadan. E, oyuncular çok istekli ama kontrolsüz. Yani e, isteğinle beraber akıl kullanmada daha ikinci plana kalıyor sanki. Duygularıyla oynuyor hissediyorum onu gördüğümde. Mesela çok şey yapmak istiyor, yap- yapamıyor. Yapamadığı zaman daha çok şey yapıp hata yapıyor. Yani ben o akıcılığın, işte onun için keyif alması lazım. O baskıyı oluşturmak yerine o baskıyı azaltmamız gerekiyor. Dıştan bakarak söylüyorum. Yani içine girerim. Hep dıştan bakarak çok kolay konuşuyoruz. Siz de konuşuyorsunuz, biz de konuşuyoruz da içine girince göreceğiz. Ama olumsuz değilim çünkü ürettiği iyi şeyler de var. Yaptıkları var oyun olarak. Yani oyunda çok başarılı işler yapan var. Aynı oyuncunun düşüşleri var. Şimdi sakatlıklar var, birkaç tane oyuncuları var. Bunların hepsi bakma. Fazla mı oyuncu, az mı oyuncu? Şimdi e, tabii e, gönül isterdi ki Beşiktaş işte Avrupa kupalarında olsun ama bu sene Avrupa kupalarında yok. Tek kulvarda yarışıyor. Bu bazen artı, bazen eksi. Kadronun sayısı, azlığı, çokluğu, kalitesi. Bunları hep göreceğim. Onun için daha sonra paylaşacağım. O yüzden bu üç günde ben Alelacele iş yapıyorum. Başkanın demin dediği gibi ben başkanı yeni tanımıyorum. Yani her bakımdan tanıyorum ama bizim dostluğumuz ayrı, iş ayrı. Başkanın olduğu yerde başkan hocayı yönetir. Onun sorumluluğu içinde de yönetimle beraber. Ben de takımı yönetirim. Dolayısıyla orada bir iş ciddiyeti var. Hiçbir görüşmemiz olmadı. Hani bazen yakın olduğumuz için alır diye dediler. Burası şey aile şirketi değil ki yani işe beni alsın. İhtiyaç varsa alır. Almadığı zaman da ben bir saygısızlık yapmam. O da o yanlışı yapmaz. Dediği gibi ben hatta bir yolda gidiyordum. Orada aradı, çağırdı, geldim, konuştuk. Ondan öncesi yok yani. Onu da bilin. Onu da söylemiş olayım bu arada. Bir de bu e, Ceyhun'la ilgili konuşayım. Şimdi transferlere çok takılıyor. Bu transfer tek başına Ceyhun'un, benim veya birinin değil. En sonunda yönetim ve başkan ama herkesin fikri olur. Bunun için bazen bağlayıcı oluyor. Aslında bunu söylemesi iyi oldu Ceyhun'un. Transferin hakkı verilmedi deyince ya verilmezse suçlu olacak. Demek ki biz de işi yırttık. Bakalım ne olacak yani. Ee, bu kadro benim oynatacağım oyun şekline uygun mu? Bu tabii e, oyunda gördüğüm bir şey söyleyeyim de onun için az evvel belki onu da eksik bırakmış oldum. Oyun kurgusu olarak belki hocanın oyun anlayışında yani iyi niyetle ve doğru olarak kabul ettim. Onu herkesin, benim de herkesin de yapması gerekir. Önde baskı, hücumda baskı yapıp kazandığı topla hızlı hücuma çıkma anlayışı. Bazen taktik çalışmalarınız ezberinize döner. Siz sadece onu yapmak, bilinçaltında onu yapmaya başlarsınız. Hani şey tekrar egzersizle alışkanlık haline getiriyorsunuz. Sanki öyle bir oyun öne çıktığı için oyun kontrolü kayboldu. Yani e, pas yapan, topa sahip olan ama aynı şekilde aynı zamanda da bu oyunu oynayan bir takım olmak. Yani bir takım hücum eder ama savunma da yapacak. Şimdi o yaptığınız hamlelerin karşılığı takım bütünlüğü içerisinde blokların uyumunda sıkıntı olabilir. Dışarıdan bakarak söylüyorum. O yüzden ne vereceğini bilmiyorum. Eldeki oyuncularla bunu yaparken eksik bir şey kalır mı? Ama dışarıdan bakıyorum, bu oyuncuların bunu yapabileceğini düşünüyorum. Zaman zaman iyi oyunları vardı. Veya bundan bir sene, iki sene önce neyse bazı oyuncular, kadroda olan bazı oyuncuların çok daha iyi oynadığını gördük, şahit olduk. Ama şimdi daha düşüş olanları da görüyoruz. Yani kendi oyunun altında. Evet, zaman zaman iyi oynadılar. Mesela şimdi çok tartışıldığı için söylüyorum. Ben Dele Alli'yi tanıdım. Dele Alli. Tottenham'da yani üç oyuncudan en iyilerinden bir tanesi. Onun yüzde ellisi olsa bize yeter burada. Ama bunu yapmıyorsa, yapamıyorsa ya onda eksik var ya bizde ya bir çözüm yapacağız yani. Bu sıradan bir oyuncu değil. Nasıl kazanırız? Yani marka olmak, işte iyi oyuncu almak yetmiyor. Demin belki sorunun bir tanesinde de vardı.
Tamam, çok iyi oyuncular alabilirsiniz de çok iyi oynayacaklar mı, oynarlar mı? İşte onun için dedim ki bütün oyuncular kendi performansına çıkmalı önce, sonra tartışmalıyız. Yapamazsa değiştireceğiz o zaman. Yani önce oyuncunun kendisi değişecek. Yani oyun tarzı değişecek, gelişecek. Değişmiyorsa kendi gidecek, başka biri gelecek. Aynı şey hocalar için de geçerli. Önce başkana kızdım, onu söyleyeyim. Çünkü yoldaydım, arabayla gidiyordum. Telefona baktım. E, gündemde çok konuşulduğu için e, tabii olur olmaz bilmiyorum ama çok konuşuldu. E, takdir kendisine indi. Başkan e, buluşmak istedi. Ben de geldim, buluştum, görüştüm. Yani o ama tabii e, çalışmayla ilgili ben uzun süredir, onu da söyleyeyim. Başkanı da ilk defa söyleyeyim, yanında söylemiş olacağım. Ben de kararsızdım yani bu ayrıldıktan sonra uzun süre bir Trabzon'a gittim. Orada da dolaştım yani işte yaylaları dolaşıyordum. Sisle beraber aşağıyı görmemeye çalışıyordum. Dinlendikçe alıştım. Biraz tembel. Sonra yani kendi enerjimi, aklımı kullanabilirim diye nasıl olur diye düşündüm. Olabilecek en iyi şekil oldu yani buraya geldikten sonra İstanbul'da. Benim için de bu yani aynı zamanda şans sayılır. Çünkü Beşiktaş'ta çalışmak, bildiğim bir kulüpte çalışmak, çalışmak, büyük bir kulüpte çalışmak çok önemli. Bir de başkanı tanıyorum. Dedim yani samimiyetimizin iş ahlakına zarar vermeyeceğini düşünüyorum. Tam tersine katkı yapacağını düşünüyorum. Ee, onun bütün e, beklentisini, sorumluluklarını ben ve e, Ceyhun'la beraber taşımaya çalışacağız. O yüzden mutluyum yani ama ilk açtığım zaman tabii telefonla arabada biraz zorluk çektim. Kadro ile ilgili isim olarak baktığınız zaman ben Muleka'yı tanımıyorum. Geçen sene izledim. Çok beğendim yani geçen sene oynadığı oyunda. Zaten o yüzden Beşiktaş transfer etti. Santiago Vegos'la da ilgili öyle. Diğer oyuncularla da öyle. Ama yabancı sayısının oradaki bir fazlalığı ve tartışmaya açık olması onları da biraz krize sokmuş gibi görünüyor. Yani şimdi bir ara N'Koudou tartışılıyordu. Şimdi N'Koudou iyi oldu diye ondan vazgeçilme durumuna geldi. Yeni transfer yapıyorsunuz. Dele Alli bekleneni vermediği zaman bir sıkıntı yaşıyor. Bu sefer hem kendisi hem diğerleri rahatsız. Oralara bakmak lazım. Eğer bunları toparlayabilsek ki onu anlatmaya çalıştım zaten. İlk yapmamız gereken bir an evvel bunu düzelteceğiz. Yani işte orada Cenk de var. İşte ne bileyim gerekirse Tayfun da açıkta oynatılabilir. Ki o da her yerde oynuyor. Birçok oyuncu var. Hepsinin ismini kullanmak istemiyorum ama burada oyuncuların performansını görüp bir rekabeti sağlayabilirsek o zaman kolay. O dediğinize bir örnek olsun diye bugün isimler üzerine gitmeyeyim bu takımda da. Mesela ilk, o ilk geldiğimizde e, Mario Gomez'le Cenk, e, Cenk oynuyordu, Mario Gomez oynattım.
Bocaladı çünkü hazır değildi tam olarak. Sonra tekrar Cenk oynattı. Sonra daha çok Mario Gomez, Cenk bekledi. Cenk hep oynamak istiyor. O hırsla boğuluyor ama bulduğu şansı hep iyi kullandı. Her ikisi de sene sonunda biri Almanya'da, Türkiye'de, biri Türkiye'de. Cenk Türkiye'de, o Almanya'da en iyi oyuncu oldu. İkisi de milli takımlarda oynadı. Bunu sağladığımız zaman sorun hallederiz. Yani ondan sonra sistem, sistem, onlar hiç konuşulmaz yani. Yeter ki oyuncuların performansı oldu. Bu arada da bunu da açmış olayım. Yani sistemler işte orada o zaman başlıyor. Ya işte öyle mi oynasak, böyle mi oynasak? Ya iyi oyuncular olduğu zaman her şeyi oynarız, biz sorun değil. Önce oyuncular iyi yapalım. Bu kadro zaten transfer yapılırken Beşiktaş için iyi olsun diye yapıldı. Yani şimdi diyorum tekrar, iyi bir oyuncu alırsınız, iyi vermezse bir şeye yaramaz. Yani ben şu anda yapacağım şey eldeki oyunculara moral vermek konuşmak değil sadece. Konuşacağım, göstereceğim ve yapacağız. Tek başına eğitim olmaz ki. Yani ben dedim ki sen işte moralin bozuk, kendine güvenin yok, niye yok anlattım ona, tamam. Bu, yani evet dinler, fena değil. Ama neden? Neden böylesin? Ne yapmak gerekiyor? Sonra saha içinde yapıp bak bunları eksik ver, doğru yapıyorsun. Kim olursa olsun en yıldız oyuncu bile her gün bir şey öğrenir. Öğrenmez değil. Yeter ki istesin. Biz onu yapmaya çalışacağız. Karşılıklı öğren, öğreten ve öğrenen tarz. Çünkü onun da başarıya ihtiyacı var. Benim de ihtiyacım var. Yönetimin de var. Camianın da var. Yani bu sahaya geldiğimiz zaman o idmanı keyifli yapan, başlangıçta tabii tanımadığı için tanımayan arkadaşlar olacaktır. Belki biraz mesafeli dururlar ama futbolun dili belli. Sahada bir top var ve onun etrafında oynayan oyuncular var. Biz birleşiriz, sorun olmaz. Yani ben orada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten takımda edindiğim intiba itibariyle hepsi olumlu, uyumlu oyuncular. E, tek şey kalıyor, ne bekliyorlar? Yani hocadan ne bekliyorlar? Ben onlardan ne bekliyorum? Konuşacağız. E, onların da benden bir farkı yok çünkü ben sadece yöneten olarak, onlar da yönetilen olarak en iyisini yapacaklar. Benim durumu. Ben şunu söyleyeyim, bu fikrimde de hiç değişiklik olmadı. Yabancı sayısının fazlalığı hem Türk oyunculara hem yabancı oyunculara zarar veriyor. Çünkü çok fazla, burada da fazla oyuncu var. Şimdi on bir tane oyuncu direkt oynasa, diyelim ki hak bırakılsaydı bile, benim görüşüm sekiz artı üç değildir, onu da söyleyeyim, daha şimdi girmedim o konuya, demin siz sormuştunuz. O geniş bir konu çünkü benim Türk futboluyla ilgili bir programım vardı, onu ayrı. Ama on bir tane yabancı oynasa yine yedekte kalacak yabancı oyuncu var. Adam buraya oynamaya gelmiş. Evet, para kazanmaya da geldi ama oynamaya geldi. Oynamayan oyuncu mutsuz. E, Türk oyuncu da var. E, o zaman kavgayı kendimiz yaratıyoruz. Huzursuzluğu kendimiz. Bu da bir sorun aslında. Yani şimdi niye alıyoruz yabancı oyuncu? Bizde yoktur diye. Niye biz elimizde olan, tarlamızda olan ürün varken başka yerden alalım? Almamamız gerekiyor. Biz bunu yaptığımız zaman o zaman her şeyi kaybediyoruz. Şu andaki durumumuz o. Onun için bu sorunu geriye bırakalım. Ama şunu söyleyeyim. Elimizdeki yabancılarda da yerlide de iyi oyuncular var. Yani onu söyleyeyim. Yani onların, tekrar söylüyorum, çok daha iyi olmasını bekliyorum. İnşallah onu sağlayacağız. Yani yapacağız. Ama transferle ilgili işte o yabancı sayısında eğer Katkı yapamayan olursa değiştirip oraya belki bir iki tane, üç tanesini diyelim iyi değilse bırakıp iyi bir tane almak ekonomi de düzelterek yapılabilir. Şimdiki görüşüm bu. Beşiktaş Hatay'a kaybettiği zaman niye tenkit alıyor? Ondan üstün olduğunu göstereceksin yani. Göstermezsen sonuç olarak da oyun olarak da. Önce oyun gücümüzü göstereceğiz. Yani benim beklentim şu anda o. Önce o yüzden dedim sıralama önemli değil, oyun önemli. Oyunumuzu e, geliştirmek durumundayız. Oyuncularımızı da geliştirmek durumundayız. Bunu yaptığımız zaman o zaman şeyi fark etmez. Zaten Fenerbahçe, Başakşehir burada, Galatasaray burada, İstanbul'da, burada, başka yerde. Seyahat olarak bir sorun yok. Seyirci avantajı olarak olabilir Fenerbahçe işte e, veya işte Galatasaray maçları. Ama ben bunlara bakmıyorum. Tekrar söylüyorum. Kendine güvenen, oyunundan oynadığı oyunda keyif alan takım her yerde herkesi yenebilmeli. Biz de her maçı kazanmak için çıkacağız. Ha, kazanmanın içerisinde, oyun içerisinde taktiksel olarak savunma varsa önden de başlayarak, geri de çekilerek yapabilecek yaparız. Onlar sorun değil ama e, Beşiktaş oynadığı oyunla e, rakibe kabul ettirmeli. Yapabilecek miyiz? Onu göreceğiz. İşte o zaman oyuncuları anlayacağız. Yani blok olarak yani şimdi Ümraniye'yi oynadık. Ümraniye bizden puan almak isteyecek. Ama ama üç, bir, üç veya bir puan. E biz bunu biliyoruz. Bunu siz de biliyorsunuz. E bunu bildiğimiz halde ona göre bir oyun tarzı geliştireceğiz. Uygulayabilecek miyiz? Onu göreceğiz sahada. İnşallah yaparız. Bunu oyunu formatına dönüştürmemiz gerekiyor. Ee, birincisi Ceyhun'un görevini senin bildiğin tariften alayım da öyle yapayım. Ceyhun bizim şu anda kulüpte çalışıyor. Başkanı da sevdi, saydı. Ben de ilk tanıştım. Ee, yani kendine de söyledim. C V'in güzel. E, fut, e, yönetici tarzın iyi. E, konuşmayı biliyorsun. İlişkilerin var. Ama burada az konuş, çok çalış. Gerisi kolay. Yani yapacağın iş belli. Yorulmazsın yani. Ama ne oluyor? Ha şu da var. Susunca insanlar bazen başka şeyler konuşuyor. Ben kendim için de söylüyorum aslında. Ee, siz e, bazen susunca, ya bazen kızıyorsun ya susayım da susarak anlatayım diyorsunuz. Bakıyorsun başka şeyler. Şöyle ben şimdi yeni kararımı, sen yine anlat, anlamasa da anlat. Bazen onun, onun yerine ben anlatırım, sorun değil. Dolayısıyla çalışmasında bir sorun yok. Ee, benim yapacağım her şeyde bana yardımcı olacak. Eğer görev tanımı istiyorsan. Başkan da zaten beni onun için getirdi buraya. O da heyecanı var, coşkusu var. Ben çok tecrübe kazanacağını, kendi geleceği için de iyi işte olacağını düşünüyorum öyle yaparsa. Çünkü bunun örneklerini başka isim de verdim ona. Çünkü daha e, bu işi Ne kadar iyi yaparsan yap yenisin. Ben de yeni öğreniyorum bazı şeyleri senin söylediklerinden. Ee, spor, siyah beyazla ilgili, oyunla ilgili söyleyeceğim. Beşiktaş'a uygun bir şey demek ki yani. Renk uyduğu için oyun da ona göre. Ama onu da sormak istedim. Yani nasıl oynatıyor? Benim gördüğüm dışarıdan işte baskı yapıp kazandığı topla hücum etmek. E ben de yapacağım bunu istiyorum. Kim istemiyor? Hangi hoca istemiyor mesela? Bana bir tane hoca da ki bunu istemiyor. Ha, yapabilir misin, yapamaz mısın? Doğru mu değil mi? Şimdi tam tersine mesela takım savunma çalışıyor. E, bu takım da savunma oynuyor. Hepsini yapacağız. Ya biz büyük takımız. Büyük takım hücum da yapacak, savunma da. Ama ne zaman, nerede, nasıl yapacağımızı bileceğiz. Bunu yapmazsan oyun kontrolü kaybolur. Oyuncu yıpranır. Yani bunu oyuncu, benim diyorum ki işte koş, tamam koş ama adam gitmiyor veya gidemiyor. O zaman verim alamıyorsun. Mesela son maçtaki seyrettiğimde, yani diğer maçlarda o kadar değil de son maçta özellikle sanki böyle bir düştüler oyundan, bakıyorlar oyuncu önünde hiç uzak. Başka bir dünyadalar. Ha bu bizim zamanımızda da oluyor bazen oyuncular. Bazen süre antrenörü oluyor, bazen işte ne bileyim moral değerleri bozuk oluyor. Genelde takım üzerinde oluyor. Bu kasveti atalım. Yeni bir heyecan, yeni bir coşku ama yeni bir anlayışta e, Valerien Ismael'in yaptığı doğru ne varsa başımın üstünde yeri var. Eksik bir şey varsa benim gördüğüm paylaşacağım. Oyuncu da bunu e, alacak. Gerekirse fikrini söyleyecek. Ama kişiye göre değil, takıma göre yapacağız bunu. Yani benim keyfim olsun diye bir şey yok. Herkes iyi olsun ama takım daha iyi olsun. Çok kısa bir zamanda, onun için Ceyhun da benim için bir şans. Yani takım içinde işte transfer deniyor, işte hocayla çalıştı. E, takımın içinde kaç ay? on beş ay mı olmuştu? on beş ayda burada çalışıyor, burayı biliyor. Şimdi düşünün ki işte peşinden bazı, ben hiç tanımıyorum. Öyle de bir şey söyleyip söylemediğini de bilmiyorum. Zaten cevabını da verdi. E ben şimdi gelip sen bunu mu demiştin? Hadi git, geldi biri anlatacağım ona böyle böyle yap. Ha, o da olur, gelebilir. O zaman ne olacak? Tekrar başlayacağız. E, doğru mu yaptım? Yok, belli değil. Ha, yanlış bir şey yaparsa ben de o da oyuncu da gidecek zaten. Ona gerek yok. E, dolayısıyla bizim şu andaki yaptığımız şey takımı ve bütün çalışanları toparlamak. Yani hepimizin yapması gerekiyor o. Sizin e, beklentiniz de bu. Yani biz tüm takım olarak e, bu işi sürükleyeceğiz. İnşallah e, geçen zaman içerisinde e, çok başarılı bir takım ortaya üretiriz. O zaman bu dediğiniz soruları fazla da onun için açmak istemiyorum. Çünkü başka yerlere kayıyor hep e, konular. Sizden beklentim, yani ben kısa zamanda şu üç maçı atlatayım.
Dedim. Ceyhun'da kalsın. Benim bildiğim hocalar geldi. Buraya idari veya teknik e, alabileceğimiz oyuncular, şey, hocalar olabilir. O zaman onu değerlendiririz. Ama şu andaki Bayram Hoca'yla çalıştım. E, hem e, Fransız oyuncunun fazla olduğunu biliyorum. Hem benimle çalıştığını biliyorum. Antrenör tarafı var. En kolay o olacağını düşündüm. E, o da verimli olacak. Zaten kendisiyle de bir sene mukabele yaptık. Diğerleri için daha farklı. Bu arada ihtiyaç olursa yeni birini de alabiliriz. Çünkü ihtiyaca bakmak lazım. Ama şu anda e, işte bugün idman var. E, kim çıkacak idmana? E, hocalar lazım. E, benim tanıdığım, benim bildiğim bu hocayla çıkmak hepimizin avantajı da diye düşündüm. Bir kısmı tanıyor, bir kısmı tanımıyor. tanımıyor. Ama e, Beşiktaş camiasından olsun, dışından olsun, eğer e, var aklımda olan da var ama onlarla da sonra konuşurum, başkanla paylaşırım uygun olursa. Çünkü sadece benim ihtiyaç olan e, durumu söylemenin yanında kulübün de şartlarına uygun olan biri olursa onu alacağız. Tabii önce bir ikili temasa geçmek lazım. Ben o kadar da olumsuz düşünmüyorum ama sonuçların verdiği, zaten benim aldığım bilgi, zaten şu andaki işte de olan e, çalışanlarla beraber de görüşeceğiz. Bir de oyuncularla konuşacağız. Ondan sonra bir kesin bir karar veririz. Onlar buradalar. Biz de yeni geldik buradalar. Ne istiyoruz? Onların iyiliğini istiyoruz. Onların iyiliği için biz onları gördüğümüzde ne eksik var söyleyeceğiz. Onlar da buna açık olacaklar. Çok basit aslında. Yani kapatacak bir şeyimiz yok burada. Ee, o moral bozukluğunu böyle çok kullanıyoruz. İşte altı maçta bir, demin dedim ya, camiayı yıpratmak isteseniz de ya kötü gidiyor. Doğru. Bir kötü gidiş var ki bir değişiklik oldu. Ama bu dünyanın sonu değil. Bu her takımın başına geldi, gelecek. Yani bugün iyi giden de kötü gidecek. Bunlar normal şeyler. Yani iş, işin doğasında var bu. Yani başarı var, başarısızlık var. Önemli olan ama başarısızlığı kısa tutabilmek. İşte bugün e, böyle bir çözüm yap düşünüldü. İnşallah ben bir an evvel düşündüğüm işte bu üç maçta alacağım puanları aldıktan sonra e, oyunu da e, hem başlayacağız ortaya koyabilirsek çok daha güzel olur. Ama bizi oyun sonuca getirecek. Sadece sonuç değil. Alaca- oynayacağımız oyunla alacağımız sonuçlar bütünleştiği zaman moral değerleri güven olur. Yoksa lafla bu işler yürümez yani. Ama durum tespiti yapacağız. Yani oyuncuların etkilendiğini, sizin etkilendiğinizi, kamuoyunun etkilendiğini biliyoruz. Yani ben önemliyim ama tek başına kurtarıcı değilim. Ama ben kendimi bu başarı için buraya adıyorum, yani onu söyleyeyim.